Işıklar altında gerçekten <laughs> çok korkutucu. Selam herkese, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ayakkabı dolabının önündeyim. Bu iki kısım bana ait. Üste, bugün üste bulaşmam herhalde çok. Çünkü daha yeni temizleyip toparlamıştım. Giymediğim, hiç kullanmadığım ya da sadece kışın kullandığım botlar, çok nadir giydiğim abiye ayakkabılar var. Onları temizleyip koymuştum zaten. Önemli olan ve sık kullanılan burası. Şimdi bunları boşaltacağız. Tek tek silip kaldıracağız. Hatta birkaç bot var. Onları da yukarıya kaldırırım. Evin girişinde solda bulunan bir dolap. Şu portmanto. Burada da giysiler var. Altında eşimin ayakkabıları var. Benimkiler burada. Şimdi ne yapacağım? Mesela botlar var. Aslında botlar da yukarı kalkabilir. Yer var mı? Varsa ne ala. Ama sigortanın önünü kapatamam. Olmadı botları aşağıda ya da yukarıda kullanılmayan bir yere koyacağım. Bugün burayı düzenleyeceğim. Sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Işık gözümü alıyor. Dolapların için şununla siliyorum. Bu tahminimden daha güzel çıktı. Çok beğendim. Ee, hangisi? Konsantre sabun kokulu. Şimdi bilenler bilir bunu. Herhalde bunun devamını alacağım. Tabii ki ben bunu ılık suyla karıştırıp kullanacağım. Şu bezler bunda çok işe yarıyor. Bunlar Rossmann'dan almış olduğum mavi cam bezi diye geçiyor. Fink und Sauber herhalde bu marka. Evet, çok böyle hafif yazıyor. Cam bezi olarak geçiyor ama burada da hiçbir toz leke bırakmıyor. Tüm bunları şimdi aşağıya boşaltacağım. Aşağıya bir tane çöp torbası böyle kestim, koydum. Ayakkabıları onun üstüne koyacağım. Sildikçe yerleştireceğim yerlerine. Malum spor ayakkabılar artık çıkıyor. Dediğim gibi kışlıkları da aşağıya bir yere, kullanılmayan bir yere koyarım. Bakalım başlayalım hadi hızlı bir şekilde.
This bed that I'm in feels too big without you. Don't know how to quit thinking about you. Those green eyes, sweet lips, your hands on my hips, our puzzle pieces fit. These sheets, your smell, can't be by myself. I'm asking for your help. What I need you to do is love me, love me. What I need you to do is love me, love me. We dance in the dark, but I see you clearly.
My head is a wreck when I don't have you near me. Now it's too late, too loud. We move through the crowd, look for the best way out. Your hands all over my body. Whisper words in the backseat. What I need you to do is love me. Love me. Yeah. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is love me.
Hands over my body.
What I need you to do is love me.
Words in the backseat.
What I need you to do is love me.
Hands over my body.
What I need you to do is love me.
Words in the backseat.
What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is love me.
Vay be. Bayağı şöyle şey gibi, tablo gibi durdu. <laughs> Peki biz bugün ne yaptık? Ayakkabı dolabını temizledim. Şöyle bir tozunu aldım sadece. Işık çok sarı burada ya. Burada tam hiçbir şey rengi bence net görünmüyor. Şimdi burada sık kullanılanlar, burada sık kullanılmayanlar var. Şöyle sandaletlerim var. Bunları yazın kullanıyorum. Şuna özellikle o kadar hakkını verdim ki parçalanmış içi. Çok üzüldüm çünkü çok rahat bir tabanı vardı. İnci'nin de bu. Sonra bunu aldım ama Nine West'ten bu onun kadar hem hafif değil hem de çok konforlu değil. Burada spor ayakkabılarım var. Spor ayakkabılarımın tamamı neredeyse Skechers'tan. Onun tabanıyla ben çok rahat ediyorum. Şöyle taban. E, hafızalı, havalı tabanlar oluyor. Burada gene spor ayakkabı, gene spor ayakkabı ve gene spor ayakkabı. Burada terliklerim sandalet. Bir tane bu sandalet mi? Ter-? Bence bu da terlik yani. <laughs> Terlik. Şurada gene terliklerim var. Çok fazla terliğim yok. Burada da plajda giydiğim terliklerim var. Yan dolapta ne var? Kışlık spor ayakkabılarım. Şunları o kadar giydim, o kadar giydim ki parçaladım resmen. İki tane buti burada kaldı çünkü yukarısı dolmuş. Şu ayakkabılarımı da çok seviyorum. Süet ve rugan karışımı. Bunları da İnci'den almışım. Genelde İnci'den alıyorum. Burada babetler var. Bu babetleri ev ayakkabısı. Dışarıda giymiyorum çünkü bence dünyanın en rahatsız ayakkabısı babet. Hiç rahat değil ama evde misafir falan geldiğinde böyle terlik yerine bunları giyebiliyorum. Arkada ayakkabı boyaları, işte ayakkabı deodorantı, su itici sprey, temizleyici köpük süetler için falan burada boyalar. Yedek ipler var. İki tane rafım boş. Çok güzel oldu. Bu ayakkabılarım çok sevdiğim ayakkabılarım. Ee, bunları bayağı bir pahalıya almıştım. Gerçek tay tüyü bunlar. Uzun zamandır giymiyorum aslında. Bir şey düştü altından. Şurada bir tane stiletto var ama hiç rahat değil ve hiç sevmiyorum. Onu da çok giymiyorum. Burada topuklu sandalet diyeyim. Şöyle göstereyim. Bilekte bağlıyorsunuz bunu. Ee, tam böyle tokası yanında kalıyor. Gene İnci'den almışım. Bunu çok seviyorum. Rahat da çok yormuyor ayağımı. Şurada benim <laughs> astrolist ayakkabılarım var. Biz şalvar giyiyoruz. Şalvarın altına giyiliyor bunlar. Şurada böyle dolgu topuklu var. Bunları çok uygun fiyata almıştım bizim buradan. Bizde bir sene çok düğün vardı. Düğünün altına böyle topuklu abiye giymek çok hırpaladı beni. O yüzden onları almıştım. Uzun abiyenin altına çok rahattı. Burada daha stilettolar var. Şu kutuların içi abiyelerle dolu. Böyle topuklular. Önde botları görüyorsunuz. Şunların falan hepsi e, açık topuklu abiye. Abiye de demeyeyim hani şık ayakkabılar. Burada çizme, buti, ne ararsanız burada böyle duruyor. Nihayet Şöyle bir toz aldım. Bu beni bir ay götürür. Şunları yalnız nereye nasıl koyarım bilmiyorum. Şurası boş kalsın istedim. Çünkü bir misafir geldiğinde ayakkabısını içeriye alacak olsam boş rafım kalsın ki şuralara hemen onların ayakkabısını koyarım. Çünkü el hizasını açtığınız gibi koyuyorsunuz. Rahat oluyor. Ayakkabı dolabı bu şekilde. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Çok böyle aman aman bir dolap değil. Bu şekilde. Bunu da biz yaptırmıştık. Dolapların, evdeki tüm dolapları biz yaptırdık isteğimize göre. Böyle sırf ayakkabı koyabileceğim bir dolaptı bu. Ayakkabı dolabını topladım ve şimdi mutfağa geldim. Yemek olayına girdim. Ne yapıyorum? Taze fasulye yapıyorum. Hiçbir <laughs> özelliği olmayan. Ee, içine ben biraz patates doğruyorum. Taze fasulye pişiyor. Çünkü onu ben çok kısık ateşte tüm hep tüm malzemesini çiğden koyarak yavaş yavaş pişiriyorum. Bir iki saatte falan pişiriyorum. Bulgur pilavı yapacağım. Bulgur pilavının içine ben patlıcan da koyuyorum. Acı biberle. En son pişmesine yakın nanesini koyuyorum. Salçalı bir bulgur pilavı yapacağım ve e, cacık. Sadece yoğurt ve salatalıktan oluşan bir cacık. Uluç, e, cacığın içine yağ koymuyorum. Zeytinyağı. Birazcık zeytinyağı da koyacağız. E, şimdi biberlerimi doğrayacağım. Soğanları koydum. Soğanları Tupper'ın şu minik şeyi var. Elinizle çekiyorsunuz. Parçalayıcısı var. Onunla yaptım. Çünkü e, pilavın içinde çok iri soğan sevmiyorum. Bu arada bir bardak bulgur çıkarayım ben. Hadi bakalım. Yıkama kabına koyayım. Benim bulgurda da ölçüm bir bardak bulgur için bir su bardağı. Su, bir, bir bardak bulgur için bir buçuk su bardağı su kullanacağım. Bu köy bulguru. Çok böyle müthiş iri değil. Acılı ben çok seviyorum bulgur pilavı. Acılı mükemmel oluyor bence. Evet, biberler e, hazırlanmalı çünkü ses gelmeye başladı.
Yemeğimizi hazırladık. Biz şimdi afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Bulgur pilavı için size bulgurlar biraz küçük gelebilir. Ama çok lezzetli bir bulgur. Köy bulguru bu. O yüzden onu tercih ettik. Şöyle cacık var. Kasının içine limonları koydum. Çok güzel oldu ve, e, sanırım artık yok, bitmiş. A yüz bire geldi ve bitti. Keşke daha fazla alsaydım. Bizim yemeğimiz böyle, afiyet olsun bize.